E, Alp Hocam tabii Galatasaray şampiyonluğunu ilan ettikten sonra Galatasaraylı taraftarlar da en keyifli günlerini yaşıyor doğal olarak.
Evet.
Yarın bir Göztepe maçı var ve yine yarın itibariyle Yeni Kapı'da kutlamalar olacak. İki güne yayılan kutlamalar. E, Galatasaray beşinci yıldızı taktı, yirmi beşinci şampiyonluğunu elde etti ve sarı kırmızılı takım gerçekten çok büyük bir başarı kazanmış oldu. Okan Hoca'yla üst üste kazanılan üçüncü şampiyonluk.
Yani tabii ki e, şampiyon olan Galatasaray'ı hepimiz kutluyoruz. E, ligin bütünlüğüne baktığımızda lige çok iyi başlayamasa da finali yapan, iyi yapan bir Galatasaray var. Bunu belki de son üç sezondur şampiyon olan Okan Hoca'nın e, bir ritüeli haline geldi bu. Sezona çok iyi başlayamıyor, sallanıyor, işte yapılan transferler tutmuyor, Avrupa Kupalarında istenilen neticeler veya istenilen turlar geçilemiyor gibi gibi ama hep söyledikleri bir slogan var, bir mottoları var. Mayıs ayları bizim diyorlar. Hakikaten Mayıs ayları Galatasaray'ın uzun bir süredir. Bu nedenle de tebrik ediyorum ama bu sezon tabii e, eminim yukarıda arkadaşlarımız, montajcı arkadaşlarımız, editörlerimiz Galatasaray'la ilgili şampiyonluk bantı yaptıklarında önce bir Osimhen'den başlıyorlardır. Galatasaray için, e, Türk futbolu için bence hayal niteliğinde bir oyuncu geldi, geçti mi, geçecek mi onu da bilemiyoruz ama eğer geçerse bile bence iz bırakıp geçecek. Yani bir oyuncu ancak bu kadar isteyebilir, bir oyuncu ancak bu kadar e, bir takımın şampiyonluk yolundaki kaderine etki edebilir. O nedenle bir Osimhen izledik.
Bu şimdi bu insanın yapısında olan ayrı bir hırstır.
Evet.
Şimdi Osimhen futbolu bıraksın, arkadaşlarıyla halı sahada maç yapsın, yine böyle oynar.
Yine böyle oldu.
Bu ayrı bir ya, ya, ya karakter.
Karakter diyorsunuz bu aslında.
Olay o.
Ben maçtaydım Ömer abi. Ee, aksi düşünenlere de başım üstüne saygı duyuyorum ama o gün orada bir sipariş verildi. Evet, bir kalecinin penaltı atması diğer bir kaleciyi üzebilir, rencide edebilir, takımı üzebilir, taraftarını üzebilir, rencide edebilir ama buna şu gözle bakmalıyız. Bu maç bir özel bir maçtı. Şöyle bir özel maçtı. Ee, bakıyorum şimdi kadro açıklandı. Muslera kadroda yok. Belki son maçta oynar oynamaz onu da bilemem. Ama Muslera'ya bir veda maçıydı ve arkadaşları zaten penaltı olduğu anda herkes Muslera dedi. Sadece taraftarlar değil. Herkes Muslera atsın. Güzel bir andı, güzel bir anıydı. İki kaleci de çok şıktılar. Ben merak ediyordum ne konuştular diye ama Bilal Beyazıt açıklama yaptı. Hani e, gol olsa da hani üzülmeyeceğim tarzında.
Evet.
Bence çok e, şık bir davranıştı. Eleştirilere de e, bir şey diyemiyorum.
Hocam şunu yapalım. Siz Osimhen'le başladınız. Biraz sonra Ömer Üründül'e de detaylı bir biçimde döneceğim bu şampiyonlukla ilgili. Şimdi bu şampiyonluğun mimarı hep Osimhen olarak da tabii gösteriliyor. Onun da gollerinden derlenen, e, güzel gollerinden derlenen görüntülerimiz var.
Öyle mi?
Ona da bir bakalım. Sonra hem Osimhen'i hem Galatasaray takımını konuşalım.
Tamam.
İşte Victor Osimhen. Sevgili Ömer Üründül, bu Osimhen konusunda sadece şampiyonluğu Osimhen'e bu kadar bağlamak, diğer oyunculara haksızlık diyenlerin de e, bir hayli fazla sayıda olduğunu görüyoruz. Siz bu şampiyonlukta Osimhen'i nereye koyuyorsunuz? Diğer tarafta katkı sunan e, oyuncularıyla, takım anlayışıyla, Okan hocasıyla Galatasaray'ın bu başarısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Osimhen abartılıyor mu? Yoksa söylendiği kadar evet. Hakikaten sizce de bu kadar etkili mi?
Yok, şimdi abartılıyor diye bir defa çok önemli bir santifor. Bunu kesinlikle kabul etmek lazım. Zaten iki sene evvel mi o şampiyon oldu Napoli'nin, o da hem gol kralı oldu hem Serie A'da takımı şampiyon yapan oyuncular.
Tabii. Başrolü oynamıştı. Abartılıyor mu derken yani Galatasaray'ın bu başarısını tamamen Osimhen'e bağlamak doğru mu?
Ama şöyle, ha, şimdi şöyle var. Son, bundan evvelki son iki senenin şampiyonu kim?
Galatasaray.
Osimhen var mı? Yok.
Yok.
Yani onun için öyle, yani tabii çark dönüyor.
Çark dönüyor diyorsun yani. Şey.
Yani önce bir takım, kendisi bir takım olacak, şampiyon olan takım. Ondan sonra da onun e, yaratıcı özelliği. Mesela şimdi hep ben yeri geldikçe söylerim. Barcelona, Messi e, en iyi futbolunu Barcelona'da oynadı. Niye? Çünkü o takımın o pas trafiğiyle, temposuyla oynadığı futbol Messi'nin özelliklerini ön plana çıkardı. O takım Messi'yi şey üst düzeye taşıdı.
Göklere çıkardı.
Göklere çıkardı. Şimdi burada da böyle bakmak lazım. Yani Osimhen çok. Şimdi bir de şu var. E, futbolda biraz da şansın, hayatta her şeyde şans faktörü çok önemli. Şimdi Galatasaray e, takımı bir transfer yaptı. Bir fırsat transferi yaptı. Çok önemli bir transfer. Yani e, e, o Galatasaray'ın bu transferi yapması bir mucize. Çünkü o kulübüyle böyle bir oyuncunun ters düşmesi, önce teknik direktörle, arkadan başkanla bir ters konuşması.
Evet.
Hatta şu anda Napoli'de kesinlikle oynayamaz diye de söylüyor Napoli kulübü. Yani biz geriye de almayız diyor, onu da söylüyorlar. Artı böyle bir oyuncuyu alırsın, bir ciddi sakatlık geçirir. Adam hiç sakatlanmadan oynadı. Ya bu da bir şanstır.
Evet.
<laughs> Yani bunları da e, tabii ad- adaptasyonu bırakalım.
Adapte olamayabilir.
Şimdi sakatlanır, ne yapacaksın? Yan bağlarında bir problem oldu. E, üç ay oynayamaz dendi. İdman yapamadığı için o düzeldikten sonra da form tutamadı. Hiçbir katkı alamadın. Olamaz mı?
Olur.
Olur.
E, Icardi yaşadı işte.
Ha, Icardi. Ama Icardi Osimhen geldikten sonra sakatlandı. Daha önce <laughs> şampiyonluklarda Icardi'de de bir problem olmadı. Yani Galatasaray'ın Her ne kadar tabii başarısı çok önemliyse de yani bilhassa ben dikkat edin mesela Okan Buruk'un da çok şansı var. Yani birçok maçlarda bunu yaşadık yani şans faktörü olaraktan. Ama dediğimiz zaman ikinci bölüme gelince de Avrupa'da da büyük bir başarısızlık var.
Evet.
Yani ciddi bir başarısızlık var yani. Hatta e, işler iyi giderken e, grup da zayıftı. Finale çıkacağız, kupayı kazanacağız derken çeyreğe gelemedin. Değil mi? Yani bunları da göz önüne almak lazım. Ama sonuçta eğer bir takım ligde e, hele de e, tamam yani Trabzon'la Beşiktaş kadro e, dolayısıyla geride kaldılar bu üç senede ama Fenerbahçe gibi zorlu bir rakiple, o da transferleriyle güçlü kadrosu olan bir takım karşısında üç sene üst üste şampiyon oluyorsan bu başarıyı kutlamak lazım. Yani genel olaraktan söyleyeceklerim bu kadar.
Bu konuda hocam siz neler söylersiniz? Yani şunu tabii belirtenler de özellikle oluyor. İşte Muslera'dan başlayarak takımın omurgası Muslera, Sanchez, Torreira, sonra gelen Lemina, e, Barış'ı, Yunus'u derken e, bu kadar oyuncunun da ciddi katkısı var, skora etkisi var. Elbette Osimhen çok özel, çok önemli, çok kariyerli ama diğer oyuncuları da bu kadar e, bir tarafta bırakmayın diye bir görüş de öne sürülüyor. Siz Osimhen ve takımın geneliyle ilgili neler söylersiniz? Bu şampiyonluğun e, paylarını dağıtırken, diyeyim, yüzdelerini verirken.
Evet. Evet. Ya şunu söylemek lazım. Bir kere Galatasaray'ın bir kulüp geleneği var ve bu kulüp geleneği gerçekten de çok iyi işletiliyor. Hem teknik direktör bazında hem futbolcu bazında hem de çok net ifade edebilirim başkan ve yönetim bazında. Değişiklik kararlarını çok çabuk alıyorlar, çok çabuk hayata geçiriyorlar ve on üçüncü takım bir anda öbür sene şampiyon olabiliyor. Galatasaray çok fazla e, patinaj yapmadan e, sıyrılıp devam edebiliyor. Şimdi saydığın isimlere bakıyorsun, öncelerine bakıyorum ben. Şimdi Davinson Sanchez'i bu takımın iskeletinde en güzel bir yere oturtamaz mıyız?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Peki hatırla, Abdülkerim'le Nelson oynarken Davinson yedek bekliyordu kulübede. Yine Kerem Aktürk oynarken Yunus kiralık veriliyordu. Yani e, öyle enteresan bir kulüp yapısı var ki işte e, Kerem Demirbay oynuyordu. Şimdi geldi Sara oynuyor. Sara aldı devre. İşte Mertens oynuyordu. Şimdi e, Sara onun yerine geçti. Zaman zaman çifte dönüyor veya arkalı önlü Morata ile oynuyor. İşte Şalay sol kanat, sağ bek her yerde oynayabiliyor. Galatasaray bu çarkı çevirebiliyor ama bence çok büyük bir sınava bu sene çıkacak Galatasaray. Çünkü belki de e, bir kere en önemli ne diyelim birçok şampiyonlukta etkisi olan Muslera'sı olmayacak bu sene. E, Muslera'nın yokluğunda yerine bir kaleci bulmanız, onun performansı sürekli Muslera'yla mukayese edilecek. Çok zor. E, Osimhen olmazsa Icardi'nin nasıl döneceğini bilmiyorsun. Galatasaray mutlaka bence eğer Osimhen olmazsa Icardi'ye bel bağlamadan bir santrafor mutlaka alacak. E, yine e, sıkıntılı olduğu bölgeler var. Mertens gidiyor, bir Sara'nın orada etkisi çok fazla mı değil mi tartışılır. Bir on numaraya ihtiyacı var. E, Barış Alper'in transfer yapacağı söyleniyor. Belki bir kanat oyuncusuna. Belki bir e, işte Sacha Boey'un döneceği söyleniyor. Belki bir sağ bek e, ihtiyacı var. Ama bu sene yine bir çarka bir dişli daha ilave etti. Bence şu anda e, mevkisinde Türkiye'nin bir numarası. Yerli ve yabancısı da dahil olmak üzere Eren Elmalı.
Ha,
Eren Elmalı müthiş bir e, başarı gösteriyor. Eren Elmalı bize çok uzak bir isim mi? Kasımpaşa'dan da biliyoruz.
Ama Trabzon'da çok da e, olumsuz bir Eren vardı.
Trabzonspor'dan da biliyoruz. O kadar haklısınız ki. Peki Ömer abi, siz bunu <clears throat> bir yüzdeye vurursak yanındaki aktörlere mi bağlıyorsunuz? Yoksa e, kendisinin halen gelişime açık olduğunu ispat edip çalışma ritmine, performansına mı bağlıyorsunuz?
İkisi de.
İkisi de. Şey yok mu? elli bir kırk dokuz gibi mesela.
Yok yok yani ikisi de takım zaten oturmuş bir takımın içine geliyor.
Evet.
Onun içinde de e, tabii yani adam
Adapte oluyor.
Şuna da pardon.
Ama fizik kalitesine ne diyorsun?
bir defa bir defa çok iyi bir tekniği var Eren'in.
Hı.
Yani sol ayağı çok iyi.
Sonlandırması atakları.
Çok sonlandırması. Yani futbolu bilerek oynayan bir oyuncu. Bu önemli yani.
Yani teknik de olabiliyor ama bilmiyorsan e, o tekniğin de bir faydasını göremiyorsun.
Çok iyi ters kademelere girme özelliği var. Birçok özelliği var ama
Bir de ben şuna da pardon bağlıyorum. Okan Hoca'nın oyuncuya aşıladığı güven. Yani takımın önemli bir parçasısın, sana ihtiyacımız var. Bu takımda önemli işler yapıyorsun duygusunu verebilmesi. Bence Okan Hoca sevk ve idare anlamında hep söylenir ya, işin antrenman bilimi, çalıştırma tarafı mutlaka belli prensipler çerçevesinde gerçekleştiriliyor ama yıldızları yönetme, oyuncuları küstürmeme, kulübedeki oyuncunun da sürekli olaya dahil olması, sevinmesi, takımın bir parçası olarak kendisini hissetmesi, bunu kazandıran da bence hoca iradesi. Hatta e, Okan Hoca'nın hep rekorlarından bir taraftan bahsediyoruz. Hocam siz değerlendirirken isterseniz o grafik olarak o e, başarılarına da bakabiliriz hocam.
Estağfurullah. Lütfen. Onur, bu konuda çok haklısın bu söylediklerinde. Yani bu söylediklerinin e, birçoğunu alıp Galatasaray'ın şampiyonluk nedenlerinin altında sıralayabiliriz. Ama söylediğin en önemli başlık bence şu. Teknik, evet, e, antrenman bilimi, evet.
Ekibinizde kondisyoneriniz vardır, gider, araştırır, yapar, iyi bir ekip oluşturursunuz. Teknik adam olarak sizin böyle bir açığınız varsa da göze batmaz. Ama iletişim. Okan Hoca bence iletişim konusunda çok uzman. Maç bitti, basın toplantısına girdim Ömer abi. E, klasik işte şampiyon olmuş takımın hocasını bir ıslatırlar gelir ya futbolcular. Ya geldiler, o kadar artık aşmışlar ki bazı şeyleri, Okan Buruk istifa diye bağırıyorlar hep bir ağızdan. <laughs> Sonra arkasından da yönetim istifa diye bağırdılar. Yani aşılmış bir şeyler orada.
Şimdi bir de e, şu var tabii yani e, Okan Buruk e, Avrupa kulvarında başarısız bir sezon geçirdi ama e, yani teknik direktörlük kariyerinde çok önemli başarılara imza attı bu kısa sürecinde, değil mi?
Evet.
Yani bunları geçen hafta da konuştuk.
Tabii.
Yani bir Başakşehir takımını lig şampiyonu yaptı.
Daha önceki kariyerinden de siz bahsetmiştiniz. O başarılar zaten bu noktaya onu getirdi ve taşıdı diye.
Evet, yani Aki, Akhisar'da kupa kazanması ve Galatasaray'da da üç senedir karşıda Fenerbahçe gibi çok iyi bir güçlü kadroya sahip bir rakibi varken üç sene bunu kazanması, yani kimsenin Okan Buruk'a, ha biz maçlarda eleştiriyoruz, o olabilir, o teknik açıdan şu hatayı yaptı, işte niye çift santifor oynuyor, yani de çok eleştirdiğimiz maçlar oldu ama sonuçta son derece başarılı bir hocadır yani.
Tabii canım.
Ömer abi şu son satırı okuduğumda teknik direktörlük kariyerinde yedinci kupasını kazandı. dört Süper Lig, iki Ziraat Türkiye Kupası, bir Turkcell Süper Kupa. elli bir yaşında bir teknik adam. Ee, önemli başarıları gerçekten elde etti.
Önemli.
Ee, Türk futbolunda derin izler şimdiden bıraktı.
Ve ben sana bir şey daha söyleyeyim. Ee, çok da iyi futbolcuydu.
Evet.
Yani o, o da ayrı bir meziyet yani.
O ayağının kırılması.
Hiç ben bu tarzda bu kadar koşan, orta sahada e, inanılmaz top kazanan, kazandığı toplarda adam eksilten, asist yapan ve gol atan,
Ve devamlılığı olan.
Savunma arkası koşularla
devamlılığı olan ben böyle bir orta saha son zamanlarda görmedim yani.
Çok haklısınız. Çok
evet.
Ha?
haklısınız Ömer abi.
Yani oyunun her yönünü oynayan bir orta sahaydı.
Evet. Ya Okan Hoca'nın e, gerçekten bir de e, ligde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin birkaç sezondur tek elinde kalmış bir Süper Lig izliyoruz. Ha evet, Osimhen geldi. Bu sene Osimhen'i izledik, keyif aldık. En-Nesyri'yi izledik, keyif aldık. İşte Banza'yı izledik, keyif aldık. Rafa Silva'yı izledik, keyif aldık. Ama yani e, bu saydığım isimlerden iki üç tanesinin ligde şampiyonluk yarışında takımlarını alıp bir yere taşımışlığı yok.
Ama bir bakıyorsun Galatasaray'da bu tip oyuncu. Geçen sene bir santrafor, bu sene başka bir santrafor. Arada Batshuayi gelmiş gitmiş göndermişler. Yani hep bir çarkını döndüren.
Sonra bak bir de çok eski senelerden başlayarak Galatasaray'ın çok e, başarılı bir e, kaleci tercihleri var.
Çok. Taffarel'inden tut, aklına
Ya her şeyinden ya.
Simoviç'ten
Ondan
Simovic'inden tut.
başlayabiliriz.
ben Simovic daha ev geriye gidiyor.
Tabii.
Çok rahmetli Enise Turgay abi, Varol geldi.
Turgay Şeyhan, Varol.
Yani Yasin Özdenak, yani bunlar çok büyük kalecilerdi yani.
Yasin abi, evet.
Onun için ha, kaleci kültürü var.
Bir kaleci kültürü var, evet.
Muslera kaç senedir de bu takımda en önemli e, şeylerden biri.
Buna katılır mısınız Ömer abi? Yani Muslera'dan bahsediyoruz. Evet, hepimiz e, bir kere futbolculuğunu, kişiliğini beğen, beğendiğimiz bir oyuncu. Fakat şu özellikle bu sezon Ziraat Türkiye Kupası maçlarında olsun, Muslera'nın cezalı ve sakat olduğu maçlarda olsun, ya Günay da müthiş bir performans sergiledi.
Ya, tabii her oynadığı maçta başarılı.
Yani ben şimdi İrfan Can Eğribayat'ı her zaman, Onur sen de bilirsin, ben hep ne derim? Benim için bir Fenerbahçe'nin birinci kalecisidir.
Evet.
Ama yeter ki şurasını sahaya versin dedim. Ve verdiği anda da kaleyi vermiyor zaten. Bak o da çok yetenekli bir kaleci. Şimdi mesela Deniz'i çok beğeniyorum. Deniz çok güzel bir kaleci. Ha şimdi ben mesela Galatasaray Muslera'yı, ben demiyorum ki al Deniz'i getir kaleye koy.
Gencecik pırıl pırıl bir isim.
Ama bir isim alacaksan o ismin yanına da yavaş yavaş Deniz'i monte et. Güney abisinin üçüncüsü olur, ikincisi olur.
Peki e, hocam buradan İrfan Can dediniz ya.